Merhaba.
Defne, ne arıyorsun sen burada?
Öyle bir seni göreyim dedim.
Ay, çok sevindim. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim işte. Sen?
Ben de iyiyim. Oturmak ister misin? Ya da sana odamızı göstereyim mi?
Odanız mı? Oda arkadaşın mı var?
4 tane.
5 kişi aynı odada mı kalıyorsunuz?
Ya öyle bakma, o kadar kötü bir şey değil ki. Ya mesela geceleri korktuğunda, kabus gördüğünde elini tutacak birisi oluyor yanında. Korkmuyorsun. Sana çay getireyim mi?
Olur.
Tamam, bekle. Sevdin mi çayı?
Normal çaymış.
E sen de sanıyordun ki çamur falan içmiyoruz burada.
Öyle demek istemedim. Ya Cemre, sana bir şey soracağım. Ya parasızlık mı daha zor yoksa ailesizlik mi?
Tabii ki ailesizlik.
Ya siz Gökhan'la eskiden beri mi tanışıyorsunuz?
Yani çocukluktan.
Ya çocukluk arkadaşsınız yani.
Pek sayılmaz. Emine teyze bizim evde çalışırdı. Yani gündelikçi olarak. Gökhan da onunla birlikte gelirdi. Ama pek oynamazdık onunla.
Ama niye? Küçümser miydin onu? Ya merak etme, ben ayıplamam. Ya ben de küçükken aynı şeyleri yapardım.
Yok öyle değil de Gökhan pek istemezdi. Yani ben öyle hatırlıyorum.
Hiç oynayalım demiş miydin?
Dememiştim galiba. Ben bilmiyorum. Neyse. Hedoş çok güzel kek yapmıştı. Hadi yiyelim mi?
Olur.
Hadi gel.